Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda içeride boks maçı yaptık. Bu videomuzda da şu anda dışarıda öyle laklaklıyoruz. <laughs> Şöyle bir muhabbet oldu. Salvador içeride bu orospu çocuğunu ben de sevmiyorum dedi. Boks şeyini yumrukluyorduk falan filan böyle. Boks torbası <laughs> beni devirdi. Ben de silah çektim boks torbasına. Ondan sonra dedim arkam dönükken konuşma zenci falan dedim. Kimden bahsediyorsun dedim. Kum torbası dedi. Dedim arkam dönükken konuşma zenci. O da kusura bakma falan filan dedi işte hani. Bana böyle gelmeyin dedi. Ben sizdenim falan. Asla sıkıntı olmaz dedi. Gidelim gözetleyelim. Zenci. Belki birkaç orospu çocuğu görürüz. Halt ederiz. Aynen öyle. Birisini düşürsek iyi olur. Gidelim. Şimdi Crenshaw'ı bir yoklayacağız bakalım. Hazır kalabalığız. Sokaklarda ismimiz konuşulsun, ona hayır demem diyor. Aynen öyle zenci. Şimdi gidelim şöyle bir Crenshaw'a bakalım bakalım ne yapıyorlar, ne diyorlar. Oralarda birileri var mı? Ay amına koyayım, o kim öyle jet gibi gidiyor. Yani umarım şuralarda birilerini görürüz de bir halt ederiz ya. Ne diyor? Bacon, Richmond, Gang falan yazmışlar bir şeyler. Şuraya biz de bir grafiti atmaz mıyız? Atarız tabii ki. Hemen şöyle kayıtlı grafitim yok. URL ile görüntü deyip yüklüyorum hemen. Gençler şöyle elimle çiziyorum. URL ile resim yükleyemedim şu an. O yüzden şöyle elle çiziyorum. Tatlı bir çiziş oldu. Compton. Compton. Aynen. Compton. Fucker. Şöyle U'su biraz kötü oldu. İki tane geri sarayım. Heh. Fudge. Fucker. Şu da kötü oldu. Şöyle. Fucker. Heh. Kaydedelim. Aynen. Şöyle boyayalım bakalım. Lan spreyim motorda. Aldım gençler spreyi. Boyama işlemi başarılı. <clears throat> Bir de farklı bir duvara boyayalım bakalım. Şuraya sıkalım. Heh. Neyse ya, bende gözükmedi. Diğerlerinde gözükmüş. ENB maçık diye herhalde. Sonra bakacağım ona detaylı. Zenci kimse yok galiba. Crenshaw boş görünüyor. Zenci benim gözler görmüyor amına. <laughs> Niye böyle oldu? Evet, bende de görünmüyor. Zenci spreyin boyası bitti. Gidelim. O piçler Idlewood taraflarında takılıyor. Belki de oralardalar. Gidelim şöyle bir Idlewood'un oralarına bakalım. Belki birkaç İbni Sina'yı görürüz. Crenshaw'larla nasıl bir düşmanımız varsa aradıkça böyle salça oluyoruz. Görüyoruz, salça oluyoruz. Sataşıyoruz ibnelere. O derece kim besliyoruz ibnelere. Aha orada bir kız mı gördüm? Vallahi Katya. Ya şey Katya şey denmiyor mu ya? Bak şimdi bak bak nasıl sataştım ona. Ağzı ile ıslık çalarak kıza yaklaşır. Fiu. Müsaade verin Zenci. <laughs> Selam. Katya uyuyor mu ayakta? 59 ID'li Tekirdağ plakalı. Benim memleketim. Tekirdağlıyım arkadaşlar bu arada, bilmeyen var mı? Bilmeyen de öğrenmiş oldu. Bu arada kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar herkes abone olup bildirimleri açsın. Yorum ve beğeni atmayı da mutlaka unutmayın. Ben tüm yorum ve beğenilerinize yani tüm yorumlarınızı okuyorum ve cevap veriyorum. <clears throat> Bu ne yapıyor la Twain? Ne yapıyorsun amına koyayım? Ne yapıyorsun Zenci? Twain. Twain. İstasyonu başımıza yıkacak. Orospu, <laughs> orospu piç. Dur piç zenci. Gelin şöyle turlayalım. Şehir fazla sakin. Arkadaşlar gece 2.18, yarın da okul olduğu için ortamda kimseyi göremiyoruz şu an. Kendi başımıza takılıyoruz. Birkaç tabi olan var.
Mesela az önce polislerle falan rol yaptık. Az önce şurada Davut Pizzacısı'nda donut falan ısmarladık. Ondan sonra gittik boks maçı falan yaptık. Bu söylediğim şeyleri de bir önceki videolarımızda görebilirsiniz. Ama saat ilerledikçe tabii ortam birazcık daha sakinleşiyor. Şimdi şöyle bir şehirde geziyoruz bakalım. 3 araba mıyız? Aynen. Yok, 4 arabayız. 4 yani bir motor 3 araba. Şehirde geziyoruz. Belki birini görürüz. Ona salça oluruz. Aydim de ne güzel ha. Bir gelmiş. Bir numara. Her zaman bir numarayız kardeşim. Arkadaşlar bakın bu arada ne göstereceğim. Motorun tepesindesiniz ve tek kişi olmanız lazım. Bakın motor 70-72 görüyor değil mi en fazla? Hızlı hızlı yukarı yön tuşuna basacağım bak. Bak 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 nasıl hızlanıyor şu an. Bak 100, 105, 110, 130, 145. Uçuyor uçuyor. Bunu yapmak bu arada arkadaşlar serbest. Bilginiz olsun, yapabilirsiniz yani. Bak böyle yatıyorum yatıyorum uçuyorum yani. Bayağı hızlı gidiyor. Starfish'e bakalım. Evet, bu saatte Starfish'e bakalım. Kesin burada birileri vardır, onlarla takılırız. Yoksa da balık tutarız. Kendi aramıza muhabbetleşiriz. Dedim olta sallayalım zenci. Paraya zaten ihtiyacımız var. Rolduğunda telefonu çalıyor. Yukarıda da biri çatıda dikiliyor la, ne yapıyor? Aldım 20'li yemimi. Hem bir yandan almışken şöyle bir ortama da bakayım bakayım. Belki balık tutan birileri vardır. Ve şu an kimse yok. Bu arada arkadaşlar Smart Roleplay'de hep geceleri video çekiyorum ama gün içerisinde sunucumuz 150-200 altına inmiyor. Herkesi bekliyoruz rollere. Bu haftadan sonra da rollerde bayağı aksiyon olmaya başlayacak. Çünkü İllegal FM'de yani illegal birlik yönetim ekibini güncelledik. Birazcık daha farklı bir yol planladık. Yani bu saatten sonra illegal bayağı hareketlenecek şehirde. Birazcık daha fazla silah olacak şehirde. Çok daha tatlı olacak yani. Söyle Fred, dinliyorum. O yüzden herkesi bekliyoruz. Bana diyorsun 45 yal bizi polislerin yanına götürürsün amına koyayım. Sen rahat olsana zenci. Polisler bizden. Sıkıntı yok. <laughs> Oğlum sıkıntı olsa, sence sıkıntı olsa polislerin yanında ben taşır mıyım? Ha? Sivitini hafif sıyırarak 49 lirayı Fred'e gösterir. Bak ya. Ben taşır mıyım sence zenci? Zik bu silah işini nasıl çözeceğiz mahalledeki? Sabır gerekiyor. Twain en yakın zamanda Lord Draco'yu görmemize bakar. Şu arkada oturan piçleri görüyor musun? Çok zenginler herhalde. Sikleri taşaklarına denk. Siklerini taşaklarını yaymışlar. Dur, taşaklarını yaymışlar. Oturuyorlar. Çalışmak yok. Zenci bize kötüsünü veriyorsun, kendisini iyisini alıyorsun. Parasına göre zenci. O an o vardı, onu verdim. <laughs> Bak şimdi bak bak. Cuma günü balık tutma etkinliği var ya. Bak şimdi onu nasıl role vuracağım arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Şöyle diyeyim. Zenci haberiniz var mı? Santos Belediyesi Starfish'in çevresine balıkları daha çok çekmek için denizin altına ışık falan takmış. Balıkların dikkatini çekiyormuş. Cuma günü 19 saat akşam 19 ile gece 12 arası çalışacakmış. Balıkçılar sevinsin diye.
<laughs> Nasıl vurdum role ama? <laughs> Ne yaptı Salvo? Nereye gitti la öyle? Buralardayız o zaman Zenci. Para lazım. Aynen öyle Zenci. Yarın akşam herkes balık tutacakmış. Belki ben de uğrarım. Para gerekiyor. Belediye çalışıyor. Birader. <laughs> Santos Belediyesi çalışıyor diyor. Çalışıyor tabii amına koyayım. Çalışıyoruz oğlum. Size etkinlik planlıyoruz. Daha ne yapalım? Bir sürü etkinlik koyduk. Hafta sonu boyunca X2 var arkadaşlar. Cuma, cumartesi, pazar. Bu X2 para etkinliğini. X2 ne oluyor onu da size tarif edeyim. Örnek saatlik 200 dolar fix. Her oyuncu alıyor mu? Alıyor. X2 geldiğinde 200 dolar değil 400 dolar alacaksınız saatlik. Bir de balık etkinliğinde de ne oluyor? Onu da hemen size anlatayım. Balık etkinliğinde de arkadaşlar örnek normalde az önce gördünüz bak bir tane balık geldi ya, dere alabalığı. Bir tane değil, tek oltada iki balık gelecek balık etkinliğinde. Bunu neden böyle yaptık? Daha önce şey yapıyorduk. Balık satarken X2 verdiriyorduk fiyatları. Bu sefer ne oluyor? Balık etkinliği yapıyoruz ama kimse gelip burada balık tutmuyor. Niye? Zaten o saatler arası diyor. Balık fiyatları X2 olacak. Herkes balığını önceden tutuyor, biriktiriyor, gidiyor orada satıyor. Bu sefer etkinliğin bir anlamı kalmıyor. O yüzden biz de böyle bir şey yaptık. Yani balık fiyatları sabit ama tuttuğunuz balık o saatler arasına X2 gelecek arkadaşlar. Birader benim vergi de bir şekilde çözeceklerdir. Eminim buna, dediğin gibi sorun çıkarıyor. Salvo, ben belediyeden haberi aldım. Senin iş. Okey Zenci. Derin devlet ile işbirliği <laughs> içerisindeyim. Biliyorsun Zenci. Haberler bana her zaman önce gelir. Nasıl taşıya vuruyoruz, taşak muhabbet çeviriyoruz aramızda. Beyler böyle bazı şeyleri role vurabilirsiniz. İlla rol dışı OC ya da PM konuşmanıza gerek yok. Vergi işi Zenci. Senin iş çözüldü. Okey. Bak ne diyor? Aha bu güzel oldu. Güzel olacak tabi. Olacak tabi Zenci. Zik çözer, siker, atar, hapis yatar. <laughs> Nasıl gevezelik yapıyorum öyle konuşmak olsun. Ne yapalım, balık tutuyoruz. Balık tutarken geveze olmak sarıyor Zenci. Kaç tane balığım oldu la bakayım. Bu arada beyler envanteri I tuşuyla açıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ama balık tutarken açamazsınız. Şöyle balığım bir bitsin. Rahatlıyor insan. Aynen öyle Zenci. Günün stresini atıyorum. İyi oluyor. Bakın açtım. Kaç tane olmuş? 1, 2, 5 tane de burada dere alabalığı bol bol tutmuşuz. 5, 6, 7 tane var. Güzel. Devam devam. Balik durum yazarak da arkadaşlar kaç yeminiz kalmış ve toplam kaç balık tutmuşsunuz onu da görebilirsiniz. 5 yem kalmış, 7 tane tutmuşum. Birader yakında güzel bir çalışma olacakmış şehirde. Ne gibi Zenci? Çoğu şey değişecekmiş, güzelleşecekmiş. Aha istiridye çıktı lan. Ben de o duyumu aldım Zenci. Şehir fazla hareketlenecek, hızlanacak diyorlar. Şu istiridye açayım mı? Oltama istiridye takıldı amına koyayım. Açayım mı? Ne diyorsunuz? Umarım dünyanın gözde şehirlerinden birisi burası. Bir şey olmaz diyor. Acaba istiridyeyi oltasının ucundan tutar ve çeker. İstiridyenin kapağını tırnaklarıyla açar. Açalım bakalım. Amına koyayım. <laughs> Sik çıktı. Boş. Baş çıktı diyeyim. Baş çıktı. <laughs> Sol eliyle taşaklarını yoklar. Bunun başı. <laughs> Yarrağımın başı yani. Başını aldın gene Zik. Sıra bende zenci açayım mı? Aç zenci. Tanrı sana şans getirsin. Aha Twain de bir tane istiridye tutmuş. Bunun başı diyor bak amına kodumu. Sapık salvo. Sik kafalı. <laughs> Oltasını kendine doğru çeker ve istiridyeyi kavrar. Aç bakalım Twain. İstiridyeyi yavaşça açar. He, aldın sen de başını. <laughs> Bu ne oğlum ya? Hiçbirimize şans yok. Açıyoruz açıyoruz baş çıkıyor. Herkes başı alıyor. Salvo mutlu. Niye Salvo? Sikimin başı sen misin? Çok mutlu oldum. Bakıyorum. <laughs> Salvo'ya hemen bir laf soktum. Şu ay üzerimize doğru gelsin ne olur zenciler. Ölürüz. Ölürüz. <laughs> Ne bileyim. Hani diyorlar ya yarın ölecek olsan ne yaparsın? Altıma sıçarım. Ben de o şekilde. Altıma sıçarım Salvo. Benim de yem bitti. Dur Salvo geliyorum. Muhabbetine devam edeceğim. Şöyle balıkları satalım. 8 balıktan 153 dolar. Fena değil. Taş atıp kolumuz yorulmadı. Muhabbet ederken para kazandık. Eğer ki şu an balık etkinliği olmuş olsaydı arkadaşlar 153 dolar değil de buradan yaklaşık 300 dolar alacak. 306 dolar. Güzel. Evet Salvo nerede kalmıştın? Ay üzerimize gelirse ne yapardık? Ay üzerimize doğru gelse Zik sikini çıkartıp savurur. <laughs> Ne oğlum bu? Sik. Kılıç mı amına koyayım? İsa'nın kılıcı değil ya. Oldu olacak. Ayın içinden geçeyim. İyi geceler. Twain. Sıkı kal zenci. Twain uyumaya gidiyor. Ona bir iyi geceler diledik. Kendisini de videodan izler. Kendine iyi bak zencim. Of bu daha güzel bir fikir zencim. Denmek lazım amına koyayım. Sen bir geçsene içinden. Sen de görelim. Salvo. Arkadaşlar videomuzu ben de burada bitiriyorum. Güzel bir balık tuttuk. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi mutlaka açın. Videomuzu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.